Merhaba efendim. Bugün 19 Mayıs 2023. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıktığı ve Türkiye Cumhuriyeti'ne giden yolculuğu başlattığı gün. Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Az sonra beraberiz. Bu güzel bayram gününde size Ege kıyılarından 5 tane otel getirdim. Bu 5 otelin özelliği şu: hepsi küçük oteller, hepsi oda kahvaltı sistemiyle çalışıyorlar ve Haziran ayında 5 geceleri tamamında 15.000 Türk lirasının altında fiyatlar var şu anda hala. O yüzden gelin hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Önce Marmaris'e gideceğiz. Marmaris şehir merkezine gideceğiz. Çünkü bu otelleri genel olarak Marmaris'in başlangıç noktası olarak kabul ettiğim Datça Yarımadası ya da kimilerinin ifadesiyle Reşadiye Yarımadası'nın üzerinde seçtim. O bölgede seçtim. Marmaris'i merkez gibi kabul edebilirsiniz. İlk otel Marmaris'ten Auresia Marmaris. Auresia Marmaris aslında şehrin içinde bir otel. Marmaris'in siteler bölgesinde kurulu. Denize sıfır. Plajı kum, denizi kum çakılı. Çok güzel bir otel. Çok şık bir otel. Alakart restoranı var, barı var vesaire. Hani isterseniz orada da yemek yiyebiliyorsunuz kahvaltı dışında. Kahvaltı zaten ücrete dahil. Güzel dekore edilmiş, iyi mimari standartlarda dekore edilmiş bir otel. Bazı odalarında denize bakan ya da denizi yandan gören balkonlar da mevcut. Oda seçiminize göre değişebilir bu. Ve hani hakikaten böyle derli toplu, şehrin merkezinde hemen önü deniz olan ve çok fiyat fayda dengesi de hiç fena olmayan bir tesis. Dolayısıyla onunla başlamak istedim. Küçük bir oda standardıyla başlıyorum. Çünkü ekonomik oda o. 12 metrekare sadece, yandan deniz manzaralı ama balkonlu bir oda bu. Bu odada Haziran ayında 5 gece, yani 6-11 Haziran'da 5 gece fiyat 10.000 Türk Lirası. 10.000 lira. Temmuz'da 17.900, Eylül'de 12.200 ve Ekim'de 5.100 lira. 3-8 Ekim tarihinde 5100 lira. Şimdi Ekim Marmaris'te riskli olabilir tabii ki ama ilk haftası özellikle son yıllarda hava gayet güzel gidiyor. Deniz suyu henüz soğumamış oluyor. Plajları hala şıkır şıkır oluyor. Dolayısıyla Ekim bile çok avantajlı bir tatil. Hem de 5 gece yapılabilir. Ama şu anda en iyi görünen tarih sanki Haziran. 10.100 lira civarında. Evet, Auresia Otel'in şimdi puanlarına bakalım birlikte. Bu otele Trivago 7.8 ortalama puan veriyor. TripAdvisor 7 ortalama puan veriyor. ETS'de ya da otel puanda ikisi aynıdır. 8.6 bu otelin puanı. Benim puanımsa, benim görüşümse fiyat fayda dengesi açısından baktığım için hep her zaman öyle bakıyorum. 8.5. Buyurun Marmaris'le başlıyoruz.
Ege kıyılarında Haziran ayında 5 gecesi tamamı 15 bin liranın altında 5 tane otel. İlki Oreja Beach Marmaris. Şimdi Yarımada'nın, Datça Yarımadası'nın sonuna, Datça'ya doğru gideceğiz ve Mesudiye köyüne götüreceğim sizi. Burada çok sevdiğim bir pansiyon var. Beni takip edenler bilirler. Otel kelimesi yerine pansiyon kelimesini kullanan tesisleri çok seviyorum. Bana çok samimi, çok dürüst geliyor. İşte bu tesis de onlardan bir tanesi. Mesudiye köyünde Ada Pansiyon. Ada Pansiyon çok nevi şahsına münhasır bir tesis denebilir gerçekten. Çok hoş bir tesis. Denize sıfır plajı kum çakıl, denizi kum çakıl. Kademeli derinleşen bir denizi var. Çok sakin, keyifli, kafa dinlemelik bir pansiyon burası. Öyle düşünebilirsiniz. Abartısız, sade döşenmiş, böyle hani gereksiz lüksleri olmayan diyeyim, öyle anlatayım. Yeterli, her şeyle yeterli. Bazı odalarında küçük bir balkonu da olan çok güzel tahta masa sandalyelerle böyle yeme içme birimleri eşleştirilmiş, o günlere, o nostaljiye sahip çok keyifli bir pansiyon, Ada Pansiyon. 20 metrekare yandan deniz manzaralı ve aynı zamanda dağ manzaralı bir ekonomik odasında, bu en ucuz. En ucuz odasının fiyatı Haziran ayında 6-11 Haziran'da fiyat 9600 Türk Lirası. 5 gece oda kahvaltı 2 kişi için konuşuyoruz toplam.
Temmuz'da yüksek 19.400, Eylül'de 11.000 ve Ekim'de 10.100 lira. Dolayısıyla Ada Pansiyon da fiyat fayda açısından benim çok doğru yere oturduğunu gördüğüm tesislerden bir tanesi. Üstelik de böyle doğayla ve denizle baş başa, kaldığınız yerin hemen önü deniz, yüzünüzü denizde yıkayabileceğiniz bir tesis bu tesis. O yüzden çok beğeniyorum. Puanlar: Trivago 7.8, TripAdvisor 8, ETS ya da otel puan 8.9 ve benim de bu otelle ilgili görüşüm 8.5. Buyurun, Datça Yarımadası'ndaki ikinci otel. Yine Haziran ayında 15.000 liranın altında bir otel, hem de 5 gecesi. Ada Pansiyon, Mesudiye, Datça. Sevgili dostlar, bu yaz için YouTube kanalımızda Yaz Durakları isminde bir program çalışıyoruz. Böyle bir projemiz var. Dolayısıyla eğer imkan olursa, Allah'tan bir mani gelmez ise böyle önümüzdeki haftadan itibaren yavaş yavaş yollara düşeceğiz. Bu bölgeye de gideceğiz. Şu anda konuştuğumuz bölgeye de gideceğiz ve otelleri tek tek ziyaret ederek, o otellerin içinde yaşayarak çekimler yapacağız. Otel sahipleriyle veya otel yetkilileriyle görüşmeler yapacağız. Son durumu alacağız ve yerinden çekimler yaparak size o otelleri birebir de tanıtmaya gayret edeceğiz. Ümit ediyorum Haziran ayının ilk haftası gibi bu seyahatlerimiz başlayacak ve ben de çektikçe ve kurgularını tamamladıkça bu ekranlarda o otelleri de tek tek karşınıza getireceğim ama o tarihe kadar buradan devam etmek mecburiyetindeyiz. İşte çok sevdiğim bir tesis. Geçen sene de anlatmıştım.
Hakikaten böyle kafa dinlemenin dibi bir yer burası. Gerçekten çok hoş. Benim o bölgede, yani Datça Yarımadası'nda en sevdiğim köylerden bir tanesi. Söğüt Köyü'ne gideceğiz ve Saranda Beach Pansiyon'a bir bakacağız. Dedim ya, kendisiyle ilgili önerilerim geçen sene de vardı. Üstelik bu bölgede otel soranlara hep öneririm bu tesisi. Adı pansiyon, dolayısıyla benim için çok kıymetli. Küçük, abartısız, tertemiz, pırıl pırıl, önü sıfır deniz ve şahane bir duygu. Nefis bir Söğüt akşamı, sessizlik. Denize sıfır, plajı kum çakıl, yer yer taşlı. Denize kum çakıl, yer yer taşlı. Kademeli derinleşen bir denizi var. Bazı odalarında küçük balkonları var ve hakikaten yani bu şehrin kalabalığından, gürültüsünden kopup böyle birkaç gün keyif yapılabilecek çok özel bir tesisten bahsediyorum size. 19 metrekare deniz manzaralı aile tipi odası, öyle geçiyor onlarda. Fiyatlara bakalım. Haziran ayında 5 gece 6-11 Haziran şu anda 13.750 lira gözüküyor. Temmuz'da dolu. Yer bulamıyorum. Eylül'de 9.000 lira civarında bu fiyat ve Ekim'de şu anda yer bulamıyorum bu tesiste. Puanlara da bir bakalım. Bu tesisin Trivago puanı henüz puanı hesaplanacak kadar yorum almadığı için bulunmuyor. TripAdvisor'daki puanı 9. ETS otel puan her ikisindeki puanı 9.4 ve benim de bu tesise görüşüm, puanım 9.5 efendim. Şayet beklentiniz basit, abartısız, net, keyifle uyuyacak, temiz uyuyacak, iyi bir klima, iyi bir sıcak su ve hemen önü deniz, bir de kalabalıklardan uzak bir tatilse tartışmasız önerebileceğim bir tesistir. Ama beklentinizi lüks bir yerlere koyuyorsanız bu tesis size göre değil. Aklınızda bulunsun. Saranda Beach Pansiyon'la devam ediyoruz. Buyurun. Yine çok beğendiğim bir otel. Bu kez aynı yarımadada Bozburun tarafına, Bozburun köyüne gideceğiz. Melisa Otel Bozburun. Yine denize sıfır. Plajı platform, yani bir ahşap deck üzerinden ve iskele üzerinden girebiliyorsunuz denize. Denizi kum çakıl ve kademeli derinleşiyor.
Hakikaten böyle bakıldığında rüya gibi bir tesis bu. Ben öyle adlandırıyorum. Yani orada uyanmak kadar ve orada kahvaltı etmek kadar çok az keyif olabilir. Sakin, küçük bir otel istiyorsanız, sade, şık ama sade döşenmiş bir otel istiyorsanız, böyle bazı balkonlarında tercihinize göre, bazı odalarında tercihinize göre özür diliyorum, balkon olan bir otel istiyorsanız ve kafa dinlemek istiyorsanız işte Bozburun Köyü de yine Söğüt gibi çok favorilerimden bir tanesi benim. Öyle ki bu tesiste geçen sene, hatta bir önceki senede anlatmıştım. Çok beğendiğim bir fiyat fayda tesistir. 17 metrekare. Kara manzaralı balkonlu. Çünkü deniz manzaralarında fiyat değişiyor. Kara manzaralı balkonlu bir odasında Haziran'da 6-11 Haziran 2 kişi 5 gece oda kahvaltı 11.500 Türk Lirası. 15.000'in altında diye başlamıştım Haziran fiyatları. İşte görüyorsunuz 11.500. Hatta Temmuz'u da 15.000'in altında 14.000. Eylül'ü de 14.000, Ekim'i 11.000. Yani 11.000 ile 14.000 arası 5 gece değişen fiyatlara Bozburun'da Melisa Otel'de kafa dinleyerek sakin, sessiz bir tatil yapabilirsiniz. Bir de puanlara bakalım isterseniz. Trivago'daki puan 8,5 görünüyor. TripAdvisor 9, ETS Otel puan ikilisi 9.1 vermiş. Benim puanım 9.2. Buyurun efendim. Bozburun'a gidelim. Marmaris'in köylerini dolaşıyoruz. Datça Yarımadası'ndayız ve Melisa Otel. Bu bölge benim favori bölgelerimden bir tanesi. Özellikle böyle her şey dahilden uzak tatil yapmak isteyenler, geze geze tatil yapmak isteyenler, farklı farklı koyların tadını çıkartmak isteyenler için bir de işte oda kahvaltı konseptin avantajlarını kullanarak yemeyip içmediklerine para ödemek istemeyenler için dört dörtlük tesisler. Bugünkü son tesisim Selimiye'den gelecek. Yani oranın en ünlü köyü diyebiliriz herhalde Selimiye köyü için. Selimiye Big Poseidon Boutique Hotel and Yacht Club. Tam ismi bu.
Biz ona Big Poseidon Boutique diyelim ve kısaca devam edelim. Denize sıfır. Plajı kum, denizi kum çakıl, kademeli derinleşiyor. Ayrıca tabii ki otelde bir iskele de var. İskeleden de denize girebiliyorsunuz. Bu otelde diğerlerinden belki biraz daha farklı olarak bir de havuz var. Küçük bir açık havuz var. Çok ihtiyaç mı bilemiyorum ama var. Şık, sade döşenmiş odalardan söz edeceğiz. Yine bazı odaları fiyatları farklı olmak kaydıyla elbette balkonlu. Şimdi Selimiye'de de çok fazla butik otel açıldı son 10-15 yılda. İşte bu onlardan bir tanesi ve benim beğendiklerimden bir tanesi açıkçası. Bundan iyi oteller de var fiyat fayda açısından. Daha zayıf oteller de var. Ama bu otelin fiyat faydası benim açımdan dengeli, yeterli. O yüzden bunu getirdim bugün karşınıza. 16 metrekare kara ve havuz manzaralı ekonomik bir odasındaki fiyatı konuşuyoruz. Haziran ayında 14.600 lira. Temmuz'da dolu. Yer yok. Ama Ağustos'ta 30.800 liraya çıkıyor fiyat. Haziran'da 14.000, Ağustos'ta 31.000 neredeyse. Eylül'de 21.300 ve Ekim'de 21.300. Yani Haziran'da çok bariz bir avantaj gözüküyor efendim bu otelde. Puanlara bakalım birlikte. Trivago 8, TripAdvisor 8, ETS 9.1. Benim görüşümde bu otelle ilgili fiyat fayda zincirinde 8.7. Buyurun birlikte bakalım. Selimiye'ye gidiyoruz. Big Poseidon Boutique Hotel and Yacht Club.
Bu çok özel bayram gününde sizleri Datça Yarımadası'na götürüp, Reşadiye Yarımadası'na götürüp diğer adıyla oradaki Söğüt, Bozburun, Datça Mesudiye, Marmaris ve Selimiye bölgelerinden 5 tane denize sıfır ve Haziran'da 5 gecesi 15 bin liranın altında otel anlatmaya gayret ettim. Bu otellerin hepsini çok beğeniyorum. Beklentiye bağlı olarak, fiyat fayda endeksine bağlı olarak her biri tercih edilebilir ama tabii keyif meselesi. Benim için çok keyifli tesisler. Umarım sizin için de keyifli olmuştur. Bir sonraki programda Her Şey Dahil grubuna geri döneceğiz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz sürece bu kanal güçleniyor ve güçlendikçe ben de daha fazla yayın üretme şansına sahip oluyorum. Yayını beğendiyseniz şunu lütfen esirgemeyin ve lütfen yorum yapın. Artık herkes biliyor. Yapılan bütün yorumlara birebir tek tek 48 saat içerisinde yanıt verip otel önerilerinde bulunmaya devam ediyorum efendim. Bayramınız kutlu olsun. Görüşmek üzere.